Peki, harflerden gidip kelimeler soracağım. A, B, C, Ç diye. Hızla bana cevap verirsen mutlu olurum. Ağır kelimesiyle ağır bir iş yaptığını düşünüyor musun?
Ağır.
Ağır.
Ağır kelimesiyle ağır bir iş yaptığımı düşünüyorum zaman zaman.
Anlaşılmak, anlaşılamamaktan çok korkuyor musun? Eyvah anlaşılamıyorum, anlaşılamıyorum.
Korkmuyorum da anlaşılamayacağımı bazen tahmin edebiliyorum çoğu zaman ve üzülüyorum anlaşılmadığı zaman yaptığım işin.
B, bar. Neyi çağrıştırıyor?
Bar. Bizim yaptığımız müzikte barlar vardır <laughs> böyle koyduğumuz şey kanalları koyduğumuz o geliyor aklıma ilk.
Anladım. Çocuk hiç içmiyor. Evet.
Evet, alkolle aram yok benim.
B ile bölünmek.
Bölünmek
Hiç bölündüğünü düşünüyor musun? Kendi içine bölünüyor musun?
tabii ki bazen kendi kendime çelişki yaşadığım oluyor.
C ile cins. Cins bir tip olduğunu düşünüyor musun? Cins.
Kimine göre öyleyim kesinlikle.
Ne derler? Cins derlerse kızar mısın? Hey cins misin ya falan.
Vallahi sokakta derlerse böyle bir tepki verebilirim. Aynen bir ortamda.
Ç ile çizme.
Çizme.
Hiç alakan yok biliyorum. Çizgi roman.
Çizgi roman severim.
Neler?
Severdim yani daha doğrusu eskiden o tarz çizgi romanları. Şu anda mizahi dergileri okumayı çok seviyorum.
Kimler sevdiğin bir mizah.
Yiğit Özgür'ü mesela çok seviyorum. Büyük hayranıyım kendisinin.
Güzel.
Penguen ve Uykusuz dergilerini takip etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
D ile destek. Hayattaki en büyük destek kim?
Hem ihtiyacımız var hem vermeye hem de destek almaya ihtiyacım var yani kesinlikle hayatta.
Kim en büyük destekçin?
Ailem ve arkadaşlarım tabii ki sırayla.
D ile yine dağ.
Dağ. Severim dağları aslında ya.
Yalancı. Ne? Dağları severim.
Vallahi severim.
Dağla alakan yok.
Yani hatta planımız var bir dağa gidip böyle bir kamp yapmak. Hiç hayatım boyunca yapmadım öyle bir şey. Hevesleniyoruz bir dağa gidip böyle sessizlik, sakinlik, biraz daha doğayla baş başa kalabileceğimiz, biraz daha hafif macera yaşayabileceğimiz bir yer açıkçası istiyorum yani bir hevesim var.
Neyse diğerleri daha önce gitmiş olsun lütfen. Eğlence. İçinde bulunduğun sektöre eğlence sektörü diyor musun?
Eğlence sektörünün bir parçasıyız aslında ya. Farklı bir açıdan yani farklı amaçları da olsa. Çünkü biz biraz daha hani duygusal şeyler de ağırlıklı. Yani sadece güldürmek, sadece eğlendirmek değil yani amaç bizde.
Ev.
Ev sahip olunması gereken bir şey bence. Ve kendi açıma kendimi
Yani tapusunun olması gereken mi yoksa evin içindekilerle beraber hani bir evim var, ailem.
yani insanın kafasını sokabileceği bir yer olması anlamında dedim. Ve benim ev anlamında da kendimi en özgür hissettiğim ve en rahat hissettiğim yerim yani dünyadaki.
Nedir evin? Kiralık mı senin mi?
Kiralık şu anda.
Kiralık. Kaç metrekare bir yer?
150 metrekare galiba.
Güzel. Kafan giriyor. Hatta başkalarının da kafası girer.
Fark, F. Ne farklıdır sence?
Her şey farklıdır.
Fert, F ile. Fert.
Birey.
Birey. Toplum için doğru bir fert misin?
Kimine göre değilim belki de.
Sence?
Yanlış bir şey yapmadığıma inanıyorum yani kesinlikle. Yanlış yönlendirmediğime inanıyorum insanları.
Ne diyor Amerikalılar filmlerde söze başlarken?
Beni dinleyenlere.
Vergisini ödeyen bir vatandaşım.
Aynen.
Türkiye'de genellikle kullanmıyoruz. Vergiyi veriyoruz zaten, zorla alıyorlar.
Aynen.
Dolaylı yoldan her şeyin üzerine koyuyorlar, zorla alıyorlar. Onun için biz vergisini veren vatandaşız diyemiyoruz. Vergi yani aslında öyle söylememiz lazım. Örnekse ben o kadar çok vergi veriyorum ki kurumlar üzerinden ve tek başıma. Tek başıma daha az veriyorum. Onun için ismim pek çıkmaz. Listede o kadar başlarda değildir ama kurumlar olarak çok veriyorum hakikaten. Ve hiç böyle mesela o bana hani lafa girerken öyle diyemiyorum. Ben vergisini ödeyen bir vatandaşım diyemiyorum. Dolaylı olarak tecavüze uğramış bir vatandaşım diyebilirim. Hırs, H ile hırslı biri misin?
Evet.
Çok mu?
Çok.
Peki yine hırs ve yine H ile başlayan bir kelime huzur. Nerede huzur? Dağda.
Dağda, evde.
Issız.
Issız ortama da ihtiyacım var açıkçası ya. Biraz sessizliğe, sakinliğe.
Bu şeyde kafam bir bulandı mı? Hani kızlar böyle bir ıssız adam, ıssız adam bir dalgalandılar kızlar. Bir oğlan çıktı böyle. Neydi çocuğun adı? Bir çocuk çıktı böyle şey, yosun gibi saçı olan ıssız adam diye. Ha? Cemal, Cemal. Ondan sonra öyle bir aman ıssız adam bir ayıldı bayıldı filan.
Ha şey, filmi mi?
Ama çocuğun da filmi filan, film çok muhteşem film.
Evet, güzel film ama onun.
Güzel de oynamış değil mi orada? Orada böyle bir ıssız adam oldu. Yani herkes ıssız adam oldu.
Hı hı.
Reha Muhtar bile ıssız adam oldu. Bütün yazar herkes ıssız. Bizim bildiğimiz Reha Muhtar. Çok iyi bir yazar fakat çok kötü bir televizyon suratı. Harikulade bir yazar. Bayılıyorum ama Reha bile ıssız, ıssız oldu. Issızım. Issız oldu filan. Sende bir ıssızlık olmadı o sırada. Özenir misin böyle şeylere şimdi şu moda diye?
Yok. Ben işte hep çocukluğumdan beri tam tersine gitmeye çalışıyorum birçok şeyin.
Peki. İş. İş sana neyi atıyor? Yaptığına iş olarak bakıyor musun? İşe gidiyor. Nereye? Mesela sevdiceğin soruyor. Diyor ki nereye sevgilim? Diyorsun ki işe gidiyorum. Der misin? İşe gidiyorum.
Yani esprili şekilde dediğim oldu, birkaç kere kullandım o şekilde.
<laughs> İşe gidiyor.
<laughs>
Evet, güzel. Kış.
Soğuk.
Güzel. Leke.
Çıkabilir.
Güzel. Memuriyet. M ile.
Babam aklıma geliyor memuriyetten zaman. Çünkü babamın yaşantısı da çok zordu kendince. Onun da çok farkındaydım.
Hemen U'ya atlıyorum. Uyku.
Büyük ihtiyaç.
Uyur musun?
Tabii uyurum.
<laughs> Tam bir arkadaş buldum sanıyordum.
Kan emmediğim zamanlar uyuyorum.
Uyurum diyen arkadaşla arkadaşlık edemem. Uyur musun? Uyurum.
Mecbur.
Vasiyet.
Vasiyet en son düşüneceğim şey olur herhalde.
Zaten bir işe yaramıyor. Bir alta yaradığı yok.
Hem kendi adıma hem başkası açısından yani sevdiğim bir insandan.
Hayır, bir işe yaramıyor. Yazsan da yazmasan da aynı şey oluyor. Boş yere yazıyorlar. Ya bizim kanunlarımızda vasiyet yok. Hani kediye bırakıyorum, köpeğe bırakıyorum ya da bu mahalledeki sevdiğim çocuğa bırakıyorum.
Hmm.
Yok, gelip alıyorlar.
Ya bununla ilgili çok çirkin olaylar da gördüm gün yani hayatım içerisinde. Hani vasiyettir, miras falan şeyleri.
Hiç sormuyorum. Tamam. Zarf. Zarf atmak, zarf açmak.
İki şey geliyor aklıma aynen. Zarf atmak ve zarf açmak aynen. Tam aynısını söyleyecektim.
Hiç zarf açtın mı son zamanlarda?
Yok, uzun zamandır mektup almıyorum.
Paralar
Paralar da artık şey bankaya oluyor.
bankaya yatıyor. Güzel, bak vergisini ödüyor demek.
Aynen.
Zafer, en son zaferin.
En son zaferim.
Yatakta, evde, sanat dünyasında, arkadaşların karşısında, bir kadının karşısında.
Ya biz öyle bir aslında havada gidiyoruz ki konserlerime mesela oradan örnek vermek istiyorum. Hani o arabaya binmemiz, hazırlanmamız, çantalarla gitmemiz her şey bir operasyon gibi ve o konsere çıkıp başarılı bitirmemiz de bir zafer bizim için. Ben ve ekibim, DJ'm olsun, benim yanımdaki asistanım ve diğer arkadaşlarım. Hem arkadaş gibiyiz aslında. Herkesin rütbesinin haricinde. İyi bir iş yaptıktan sonra oradan dönmek bir zafer bizim için yani.
Yani sanki gitmişsiniz, o kaleyi, o toprağı ele geçirmişsiniz ve kahkahalar atarak geri mi dönülüyor yoksa içine kapanılarak?
Evet. Gururla geri dönüyoruz. Kahkahalardan öte biz daha çok kendimize yani yaptığımız işte ve insanların o sevgisini gördüğümüz için gurur duyarak dönüyoruz yani.
Grupiler var mıdır hayatında? Biliyorum ki bir kız arkadaşım var ama grupilerin var mı?
Elbette
Yani hani gururla geri dönerken arabada yalnız mısın?
yalnızız evet. Genelde hep erkek erkeğe oluyordu.
Birkaç gurur vesilesi yok mu?
Yok.
Bu ne biçim hayat ya? Bak bu konuda arkadaşlık edebiliriz.
Maalesef.
Evet.